Merhabalar, bugün sizlerle ıspanaklı kurabiye yapıyoruz. 15 adet ıspanağımızı alalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ. Denendi ve onaylandı. Harika bir tadı var. Denemenizi tavsiye ederim. 2 adet yumurta. 1 çay bardağı toz şeker. 1 tane kabartma tozu. 1 tane vanilya. 2,5 su bardağı un. Elimizle yoğurmuyoruz. Kaşık veya spatula ile karıştıralım. Yarım saat buzdolabında dinlendirelim. Kaşık yardımıyla alalım ve pudra şekerine bulayalım. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika pişirelim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.